Geçmişi bugüne bağlayan, ön yargılara teslim olmadan gerçekleri arayan ve gerçeklerin ışığında toplumlar arasında köprüler kuran bir tarihçidir Halil İnalcık. O bugün kendi alanındaki en büyük isim, en derin kaynak, batılı meslektaşlarının da kabul ettiği en seçkin otoritedir. O bir asırlık ömrüne sığdırdığı çalışmalarla tarihe ışık tutmuştur. Ve şimdi onun tuttuğu ışıkla yolunu bulan, bir zamanlar onun geçtiği yaştan, onun geçtiği yoldan geçen tarihçi adaylarının kurduğu Genç Tarihçiler Platformu, onun akademik çalışma esaslarını takip ederek ortaya koyduğu eserleri yeni nesillere aktarmakla kalmayacak, onun ekolünün de en yakın takipçisi olacaktır. Sadece tarih alanında değil, coğrafya, hukuk, iktisat ve edebiyat alanlarını da tarihle sentezleyerek onun ekolünü yansıtmaya devam edecektir. Türk tarihçiliğini uluslararası düzeyde hak ettiği yere getirmek ve orada tutmak için Genç Tarihçiler Platformu'nun gayretli çalışmaları ve katkılarıyla büyük ustanın etrafa bilgi olarak saçtığı tohumlar yeni çınarlar yetiştirecek ve Halil İnalcık tarihçiliği asla ölmeyecektir. Şüphesiz geçmişin hayatlarını ancak adanmış hayatlar bugünlere ulaştırabilir. Hayatlarını tarihine ve aziz tarihçilik mesleğine adayan, araştırma merkezlerinin canlandırılmasında öncülük eden Tarihçiler Platformu'nun çabalarıyla İnalcık'ın aziz hatırasına İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Halil İnalcık Tarih ve Toplum Bilimleri Araştırma Uygulama Merkezi faaliyete geçiyor. 20. ve 21. yüzyılın alimi, hocaların hocası, tarihçilerin kutbu Halil İnalcık'a saygıyla.